Kasten yaralama fiilinin mağdurun duyularından veya organlarından birinin işlevinin yitirilmesi neden olması da seksen yedinci maddesinin iki b maddesiyle nitelikli bir hal olarak öngörülmüştür. Daha önceki videomuzda kasten yaralama fiilinin mağdurun duyularından veya organlarından birinin işlevinin zayıflanmasına neden olmasının artırıcı neden olduğunu ifade etmeye çalışmıştık. Burada yine tekrardan kaçınmamak amacıyla o videoya gönderme yapmak düşüncesindeyiz. Buradaki tek fark kasten yaralama fiili sonucunda mağdurun duyularından veya organlarından birinin işlevinin yitirilmesi bu nitelikli halin uygulanması için şarttır. Daha önce sözünü ettiğimiz ağırlaştırıcı maddenin uygulanmasında ise bir zayıflama hali söz konusuydu. Dolayısıyla burada duyu organı ne demektir veya organlardan kastedilen kanundaki durumun ne olduğu ile ilgili o videoda yaptığımız açıklamalara atıfta bulunmakla yetinmek istiyoruz.